Merhabalar, bugün Boris Pasternak'ın Doktor Jivago romanı ve 1965 yılında David Lean tarafından beyaz perdeye uyarlanan film hakkında konuşacağım. Doktor Jivago edebiyat tarihinde sansasyonel yaratan romanlardan biri. Hem kendi bünyesini hem de yazarını aşmış eserlerden. Tabi bunun birçok nedeni var. O dönemki dünyanın siyasi yapısı, Doğu ve Batı bloklaşması, Soğuk Savaş dönemi, Rus-Sovyet rejiminin kendi içine kapanıklığı, Batı dünyasının komünizmin yayılmasına karşı duyduğu tedirginlik, korku. Tabi bunların en önemli etkenlerinden biri. Benim için en önemli etkeni ise Rus devriminin öncesi ve sonrasına içeriden gayet samimi ve realist bir şekilde Boris Pasternak'ın bakmış olması ve hem de bunu Rus rejiminin en sert dönemleri olan Stalin döneminde kaleme almış olması. Boris Pasternak burjuva sınıfından gelme biri. Ailesi Rus entelijansiyasından, annesi Tolstoy'un kitaplarının kapaklarını çiziyor. Tolstoy ve Tolstoy ve Tolstoy gibi birçok Rus düşünür ve yazar evlerinin misafiri oluyor. Böyle bir ortamda büyümüş, böyle bir ortamda eğitim almış biri. Kendisi burjuva sınıfından gelmesine rağmen Rus devrimini başlarda destekliyor. Toplumu ve ülkesi için bunun yararlı olacağını düşünüyor. Hatta Stalin'in daha ilk dönemlerde destekliyor. Ama düşünceleri 1930'lardan sonra değişmeye başlıyor Boris Pasternak'ın. Çünkü 1930'lar ve sonrası Rus rejiminin toplum üzerindeki baskısının fazlaca arttığı dönemler. Tabi bunda İkinci Dünya Savaşı'nın yaklaşmasının da etkisi de oldukça fazla. Boris Pasternak düşüncelerindeki değişimi ve kendi ülkesinin devrim öncesi ve devrim sonrasındaki durumu anlatmak için roman yazmaya karar veriyor. Çünkü kendisi aslen şair. Doktor Jivago da Boris Pasternak'ın ilk romanı. Romanı 10 yıl kadar bir sürede yazıyor, tamamlıyor. Gerçekten uzun bir süre. Tabi romanı yazdıktan sonra Rus rejimi bu romanın basılmasına izin vermiyor ve Pasternak üzerinde baskı kuruyor. Pasternak romanın okurla buluşması için her şeyi göze alıyor. Bu noktada da bir şekilde, çünkü kendisi ülkeden çıkamıyor, bir şekilde romanı komünist düşüncelere yakın, eğilimli olan İtalyan yazar Feltrinelli'ye ulaştırıyor bir şekilde romanı. Doktor Jivago'nun bu şekilde Rusya'dan çıkıp İtalya'ya ve buradan da okurlara ulaşması tarihte Doktor Jivago vakası olarak da geçiyor. Rusça yazılan ve Rus devriminin öncesini ve sonrasını anlatan bu roman ilk olarak İtalyanca olarak ne yazık ki okurlarla buluşuyor. Ama kısa sürede, yani bir, bir buçuk yıl sonra önce Avrupa'da ve Amerika'da, daha sonra bütün dünyada gittikçe çevirileri yapılmaya, basılmaya başlanıyor. Okurlardan çok kısa zamanda büyük ilgi topluyor. Tabii burada romanın müthiş bir şekilde, başarılı bir şekilde yazılmasının etkisi çok büyük. Yine siyasi etkiler de var. Aynı şekilde Bütün dünyada romanı okunan yazarın kendi ülkesinde bir nevi tutsak olması, romanına ulaşamaması da bunda büyük etkenlerden biri. Roman 1-2 yıl sonra dediğim gibi birçok yerde okunmaya, ses getirmeye başlanıyor. Burada bazı iddialara göre CIA'nin bu romanın popülaritesini arttırmak için çalışmalarda bulunduğuna dair iddialar var. Bunlar gerçek olabilir, gerçek dışı olabilir. Benim açımdan açıkçası gerçek dahi olsa böyle bir şey, Doktor Jivago romanının tarih üstü bir roman olduğu gerçeğini benim için asla değiştirmiyor. 1958 yılında çok kısa bir sürede Boris Pasternak'a Nobel ödülü veriliyor. Ve Pasternak Rus rejiminin, Sovyet rejiminin baskısıyla ödülü reddetmek zorunda kalıyor. Roman genel olarak Rus-Sovyet rejiminin uygulamalarını eleştiriyor gibi böyle bir algı varsa, genel olarak varsa da aslında Boris Pasternak'ın oldukça elinden geldiğince oldukça objektif davrandığını söyleyebilirim. Çünkü Rus devriminden önceki Rusya'yı da sonraki Rusya'yı da gayet gerçekçi bir şekilde ele alıyor. Örnek verecek olursak devrimden önceki köylülerin ve işçi sınıfının zor şartlarını ele alırken bir tarafta da burjuva sınıfının savurganlığını, şatafatlı yaşamını, aynı şekilde devrimden sonraki Rusya'yı da gerçekçi bir şekilde ele alıyor. Devrimin vaat ettiklerinin kısa sürede tersine dönmesi, bireyin üzerindeki rejimin baskısı, bireyin sert bir şekilde kitleye dönüştürülme uygulamasını bence gayet başarılı, gayet realist, bence gayet objektif bir şekilde de ele alınıyor. Romanda tabii şöyle bir şey de var. Romanda Boris Pasternak'ın esasen şair olmasının getirdiği bir özellikle romandaki betimlemeler çok fazla uzun, çok yoğun betimlemeler var romanda. Özellikle bir manzaranın anlatıldığı noktalar aşırı derecede betimlenerek ele alınıyor. Bu da aynı Tanpınar'ın Huzur romanında da var, buna örnek verilebilir. Bu da Pasternak'ın esasen şairlikten gelme biri olduğundan dolayı. 1965 yılında David Lean tarafından film beyaz perdeye uyarlanıyor. David Lean de Hollywood'un büyük projelere imza atan yönetmenlerinden biri. Arabistanlı Lawrence, Kıvay Köprüsü, İrlandalı Kız gibi büyük projelere imzasını atmış biri David Lean. Kendisi setlerde çalışarak sinema hayatına başlamış, sonra kurgucu olmuş ve yönetmenlik safhasına geçmiş biri. Mükemmelliyetçiliğiyle bilinir. Filmin başrolünde Lübnanlı oyuncu Ömerşerif oynuyor. Yine aynı şekilde Julie Christie filmdeki oyunculardan biri.
Kitapla film arasında pek fark yok yani. Neredeyse birebir uyarlama diyebiliriz. Tabii senaryoda, repliklerde çok fazla farklılıklar var. Çünkü Boris Pasternak romanı yazarken Doktor Jivago romanında çok akıcı replikler yok. Replikler genelde uzun betimlemelerin, anlatımların arasına sıkışmış bir noktada. Tabii sinemaya uyarlamak için akıcı bir diyalog sistemi olması lazım. Bu noktada genel kurguda bir değişiklik yok. Fakat ama repliklerde, diyaloglarda fazla değişiklikler var filmle kitap arasında. Bir de en önemli farklılık, filmde hikayeyi Yuri Jivago'nun daha sonra Sovyet ordusunda görevli olan kardeşi Yevgraf anlatıyor. Ama romanda böyle bir şey yok. Roman ilk olarak Yuri Jivago'nun annesinin cenaze töreniyle başlıyor. Yine filmdeki Jivago'nun çocukluğunu oynayan oyuncu Ömer Şerif'in gerçek oğlu. Bu da ayrı bir detay. Filmin çekimleri tabii Rusya'yı anlatan, Rusya'nın devrim öncesi ve sonrasını anlatan bu romanın çekimleri Rusya'da yapılamıyor. İspanya, Portekiz, Finlandiya ve Meksika'da çekimler oluyor. Ama genel olarak film Madrid'de çekiliyor. Özellikle filmin ilk yarısındaki Moskova sahneleri Madrid'de kurulan büyük platoda çekiliyor. Orada da bir ironi var. O dönemde de İspanya'da da Franco rejimi görevde. Film Franco rejiminin gölgesi altında çekiliyor. Filmde benim beğendiğim birkaç bölüm var. Bunlardan ilki Boris Pasternak'ın çok fazlaca üstünde durduğu Rusya manzaralarını, romanda anlatmaya çalıştığı, uzun uzun anlattığı Rusya manzaralarını David Lean müthiş bir şekilde beyaz perdeye uyarlamış. Hem de Rusya'da çekmemesine rağmen. Yani bu benim filmde en beğendiğim nokta. Diğer filmde en beğendiğim nokta ise kalabalık sahnelerin çok iyi bir şekilde ele alınmış olması. Özellikle filmin ilk yarısında Paşa karakterinin etrafında gelişen işçi sınıfının, sosyalist sınıfının ayaklanmaları, protestoları, Çar askerlerinin onlara karşı olan saldırısı. Bu sahneler benim en sevdiğim filmde yerlerden biri. Filmde en beğendiğim nokta ise bu belki de çok öznel bir şey. Bunu kitapta da çok beğenmiştim. Jivago'nun ailesiyle beraber Rusya'nın doğusuna doğru yol aldığı tren yolculuğu. Filmde de en beğendiğim yerlerden biri, romanda da en beğendiğim yerlerden biri. Oldukça gerçekçi, oldukça başarılı bir şekilde perdeye uyarlanmış. Doktor Jivago romanının o dönemin Rusya'sını anlatan gerçeklerine paralel bir şekilde ben Nazım Hikmet'in biyografisini çalıştığım dönemde de çok ciddi benzerliklere rastladım. Nazım Hikmet ilk Rusya'ya gidişinde, Türkiye'den çıkıp ilk Rusya'ya gidişinde 22 olması lazım.
Arkadaşı Vala Nurettin'le beraber yaz aylarında Rusya'nın doğusunda, yani Rus rejiminin zenginlerin villalarına el koyduğu yerlerde, çiftliklerde zaman geçirdiklerini söylüyordu. Bu da Doktor Jivago'nun ailesiyle beraber Rusya'nın doğusuna gidip oradaki villalarda zaman geçirmesi ve orada kol gezen Sovyet askerlerinin olduğu bölümler, bu tedirginlik gayet benzerlik gösteriyor. Sinemayla da yakından ilgilenen biri olarak benim için en azından klasik sinemada örnek olarak gösterebileceğim birkaç filmden biridir Doktor Jivago. Ben romanı okuduktan birkaç yıl sonra filmi seyrettim. Filmi seyretmeyi hep erteliyordum. Hani romanı okuyayım, daha iyi özümseyeyim diye. Romanı okuduktan birkaç yıl sonra filmi seyrettim. Romandan çok farklı, romanı okuduğumdan çok farklı duygulara, çok farklı izlenimler edindim. Genelde şöyle oluyor. Okuyup çok beğendiğimiz bir roman beyaz perdeye uyarlandığında genelde tatmin olmuyoruz. Bunun tabii birçok nedeni var. Uyarlama kavramına farklı yaklaşmamızla da alakalı olan bir şey. Okuduğumuz romanı kendi içselliğimizle bütünleştirmemiz, okuduğumuz andaki şartlarımız, hayattaki tecrübelerimiz, duygularımızla beraber hemhal oluyoruz ve romanı aslında olduğundan çok farklı bir şekilde kendi içimizde özümsüyoruz, farklı bir noktaya taşıyoruz. Tabii beyaz perde ise kamusal alana taşınmış bir hayal ürünü oluyor. Yani romanı okuduğumuzda kendi öznelliğimizde bir imgelem var. Ama biz beyaz perdede gördüğümüzde başkasının imgelemini kamusal alanda şahit oluyoruz. Bu noktada genel olarak hani beğendiğimiz bir romanın beyaz perdeye uyarlanmasında tatmin olmuyoruz. Genel olarak böyle bir durum var. Ama ben şöyle diyebilirim, Doktor Jivago romanını okuduğumda da, filmi seyrettiğimde de ikisinde de gerçekten birbirinde olmayan farklı hisler, farklı izlenimler edindim. Bu noktada da hem romanın hem de filmin benim için özel olmasının ayrı bir durumu var. Boris Pasternak ne yazık ki çekilen bu filmi hiç seyredemiyor. Zaten roman da 1987 yılında Sovyet Rusya'da basılmasına izin veriliyor. Film de galiba 1994 yılında ilk defa seyredilmesine, vizyona girmesine izin veriliyor. Bu noktadan Boris Pasternak için ve Rus halkı için üzücü bir durum. Film ve roman hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.